Ezberleme, görselleştir. Unutma, hatırla.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. on sekizinci yüzyılın genel havasını kokladık. Şimdi o dönemin en popüler, en çapkın ve en neşeli ismine Nedim'e geliyoruz. Nedim denince akla hüzün gelmez. Eğlence, Lale, Sadabat ve İstanbul gelir. Hikayemizi bu keyif üzerine kuralım. Burada kelime oyunundan ziyade Nedim'in Lale Devri ile özdeşleşmiş o zeka ve sefa imajını kullanacağız. Gençler, Lale Devri'nin popstarı ile tanışmaya hazır mısınız? Karşınızda Nedim. Onu hatırlamak için şu sahneyi asla unutmayın. Nedim, stres yok, gam yok, keder yok. Sadabat dairesinde suyun üzerinde yüzen lüks bir divana, koltuğa kurulmuş. Altında divanı var, keyfi yerinde. Peki bu adam ne yapıyor? Bir elinde süslü bir ayna var. Ayna ayna, söyle bana benden var mı daha keyiflisi diyor. Bu ayna bize neyi hatırlatacak? Çevirisi olan aynı tarihi, aynı ayna. Kelime benzerliğinden yürüyeceğiz. Diğer elinde ne var? Kocaman bir gazete, yani bir sahife. Manşetlerde ne var? Haberler, ahbar. Sahife ve haberi birleştiriyoruz. Sahifül ahbar. Etraf cıvıl cıvıl laleler dans ediyor. Fonda şarkılar çalıyor. İşte Nedim'in dünyası bu. Hızlıca özet geçersek görsel imgemiz mor lüks koltuk, edebi karşılığı divan. Açıklamasını yaparsak şairin şiirlerini topladığı ana eseri Nedim'in divanına kurulmuş. Görsel imgemiz sihirli ayna. Edebi karşılığı aynı tarih. Mütercim ayniden çevirdiği tarih kitabı. Aynı kelimesi ayna ile kodlama. Geldik haber sayfası gazete. Edebi karşılığı Sahaifül Ahbar. Açıklamasına gelirsek sayfa, sayfa ve ahbar haberler. Bu ikisini birleştirirsek aklımıza gelecek. Sonraki görsel imgemiz ise laleler ve nehir. Edebi karşılığı lale devri ve şarkı. Açıklaması ise Nedim'in edebi kişiliği, zevk, eğlence ve şarkı türünün en önemli ismi olması. Koskoca Nedim bu şekilde arkadaşlar. Bu sahneyi unutmayın. Sınavda soruyu anında cevaplayın. Arkadaşlar Nedim ile Lale devrinde keyif yaptık, eğlendik ama şimdi işler değişiyor. Eğlence bitti, çile başladı. Divan edebiyatının final sahnesindeyiz. Karşınızda yirmi altı yaşında şeyh olmuş dahi, divan şiirinin son büyük süper kahramanı Şeyh Galip. Sınavda divan edebiyatının son şairi kimdir derse anında Şeyh Galip'i yapıştırın arkadaşlar. Hiç düşünmeyin bile. Önce şu duruşa bir bakın. Neden sıradan bir kıyafet değil de bembeyaz tennuresiyle bir semazen görüyoruz? Çünkü Şeyh Galip Galata Mevlevihanesi'nin şeyhidir. Yani o bir Mevlevi. Bu beyaz kıyafet onun Mevlevi yönünü, tasavvufçu kimliğini temsil ediyor. Sınavda Mevlevi şair dendiğinde aklınıza hemen bu dönen derviş gelecek. Peki bu adam nerede dönüyor? Çiçek bahçesinde mi? Hayır, burası fokur fokur kaynayan bir ateş denizi. Şeyh Galip'in başyapıtı Hüsnü Aşk, Güzellik ve Aşk tam olarak budur işte. Bu eserde aşkın sevgilisi Hüsn'e kavuşmak için mumdan gemilerle ateş denizinden geçmesi gerekir. Gördüğünüz bu alevler o zorlu yolculuğu, o imkansız aşkı anlatıyor. Bu sahne Hüsnü Aşk'ın ta kendisidir. Şimdi detaylara inelim, hafızanıza çivi gibi çakalım. Dev kitap, zemin, semazenimizin neyin üzerinde dönüyor? Kendi yazdığı divanın üzerinde.
Yani sanatından güç alıyor. Divan cepte. İkinci olarak kalp feneri Hüsün. Elinde ne tutuyor? Kalp şeklinde parlak bir fener. Üzerinde ne yazıyor? Hüsün. Yani güzellik. Bu hikayemizdeki ulaşılması istenen sevgili. Diğer elinde ne var? Ateşi yaran bir asa. Üzerinde gayret yazıyor. Çünkü bu ateş denizinden geçmesi için sadece aşk yetmez. Gayret de lazım. Gayret eserdeki yardımcı bir karakterdir. Gözlerini nereye kilitlemiş? Karşısındaki o muhteşem kalp kalesine. Diyarı kalp. Yolculuğun sonu. Özetliyoruz arkadaşlar. Gözünüzü kapatın. Ateşler içinde dönen bir Mevlevi şeyhi nerede dönüyor? Divan kitabının üstünde. Nereye gidiyor? Ateş denizini aşıp hüsnü aşka kavuşmaya. Divan edebiyatını bu muhteşem finalle Şeyh Galip ile kapatıyoruz. Bu alevli görseli unutmak mümkün mü? Asla. Bir sonraki hafıza tekniğimiz çok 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 önemli olan hamse sahibi sanatçılardır arkadaşlar. Kesinlikle o videoyu aklınızda tutun ve kesinlikle sonuna kadar izleyin. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Ezberleme, görselleştir. Unutma, hatırla.